Şimdi buradaki kovanın 3 çerçeveye indirmişiz. Bakayım bu kovan ne yapmış. Dalak atmış mı sıkıştırınca? O zaman şu peteği tekrar geri vereceğiz ona. Evet. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi dalak atmış. Hem de kocaman dalak. Yani sıkıştırmasaymışız iyi olacakmış. Aslında işte geniş geniş çalışıyoruz. Çalışmamız lazım dediğimiz olay bu arkadaşlar. Bakın. Yani boşuna bir tane peteği almış olduk. Hani biraz sıkışsın, şuruba yetişsin diye yaptık bunu. Hatta yumurta bile atmış bakın. Odaklanıyor mu bilmiyorum da. Yani yumurta bile atmış. Yani boşuna emek kaybı. Aslında ben hiç sevmediğim işler bu işler. Ama işte dedim bu sefer sıkıştırayım. Şurupluğa bakalım. Havalar yeni ısınıyor. Şurupluktan bakalım çekecek mi diye. İlk deneme olacağı için, ilk şuruplama olacağı için o yüzden biraz sıkıştırayım. Hani şurupluğa yakın düşsün diye. Yani bakın bu şekilde bir durum ortaya çıktı. Şimdi tekrar bu peteği buna veriyorum. Hatta orada yavru var. Bu sefer vereyim bunu. Bu şekilde vereyim. Tekrar vereyim. Ondan almıştık o peteği. Sıkıştırmıştık. Evet, tekrar geri vereyim ben ona. Demek ki şurubu çekiyor. Yani almaya gerek yokmuş. Başka yerini kurcalamayacağım. Bakmayacağım bunu. Bu peteğe geçti.